Bak böyle bir şey arıyordum ha. Allah karşılaştırdı. Tanrı karşılaştırdı. Niye? Bir tane ağaç var. Güvenlik personeli, güvenlik personel katının kenarında bir ağaç var. Söyleyemedim. Kafayı bozduk güvenlikten amına koyayım. Sanki bana neyse sürekli güvenlik güvenlik. Otellerde başka departmanlar da var arkadaşlar. Sizler güvenlik olmayın. Personel kapının orada bir ağaca onluk çivi çakmış yavşağın biri. Onu çıkarayım çıkarayım diyordum. Ama bak keser buldum. Ne demiş atalarımız? Keser döner, sap döner. Bir gün olur hesap döner. Bunu kime söyleyelim? <laughs> Bunları <laughs> şimdi bir veciz söz söylediğim zaman hemen eski çevremizdeki arkadaşlardan, yavşaklardan birçoğu alınıyor. Hemen oyun bize laf mı sokuyorsun? Bana ne oğlum sizden? <laughs> Sikmişim sizi. Umurumda bile değil kimse. Aklıma geldi. Keser döner, sap döner. Bir gün olur, hesap döner. Ortaya konuşalım. Durum böyle arkadaşlar. Neyse fazla uzatmayalım. Selam kelam. Şu benim çektiğim videolar var ya, kısa hikayeler halinde, kısa videolar halinde YouTube'a atsam var ya, yemin ediyorum tıklanma rekoru kırar ha. Amerika'daki et fiyatları falan diye adamlar savutturuyor amına koyayım. 30 saniye 40 saniye video çekiyor, 50 bin tıklanma alıyor. Neyse zamanı var, zamanı var. Boş ver. Biz şu anda gezip dolaşıyoruz böyle salak salak çalışıyoruz işte. Bir sezon burada. Bak burada sezon bitecek, ben Şutingen. Gideceğim. Kışın başka yerde çalışacağım. Yazın başka yerde. Böyle güzel oluyor. Farklı ortamlar, farklı insanlar. Buralara basıyoruz ama inşallah bize sövmezler. Siverek yollarına, le siverek yollarına, bak gözümün yaşına. Kemer bölgesine çalışmak için gelmeyin arkadaşlar. Kemer bölgesi cort. Otellerin lojmanları borumbok. Ya suratım niye böyle bir açı bulsak diyorum. Telefonda kaliteli telefonum var ama niye suratım böyle berbat çıkıyor? Kemer bölgesini çok iyi bildiğim için söylüyorum. Çalışmaya koştur koştur Kemer bölgesine gelmeyin. Otelleri yani çok nadir birkaç otel hariç bütün oteller çoğunluğu maalesef çalışma şartları berbat. Artı lojmanlar çok kötü. Öyle can kurtaran olarak, güvenlik olarak falan gelirseniz bir odada 4 kişi 5 kişi kalırsınız. Ahır gibi yerler. Nadiren güzel oteller var. Onun dışında sıkıntı. Peki nereye gideyim abi diyorsunuz. Alanya taraflarına gidin.
Marmaris'e gidin abi. Valla bak. Marmaris'e git, Bodrum'a git, Çeşme'ye git. Yani bu iş yapacaksanız Marmaris'te yap, Bodrum'da yap, Çeşme'de yap. Manavgat'a git. Yani Manavgat da güzel. Lara Kundu, Boğazkent. Oralarda da yani iş ciddi yapıyorlar. Hani çok disipline gelemem derseniz de Lara Kundu taraflarında biraz sıkılırsınız. Meslektaşlarım için söylüyorum ama öyle yani güvenliğin dışında rahat edersiniz. Bahşişi bol, büyük otel. Ben önceliği güvenlik ve can kurtaran arkadaşlara öncelik verdiğim için sabit maaş çünkü. O da çok kuralcı arkadaşlar, müdürler, şefler. Yazma, çizme, kapılarda bir sürü. Ama öyle bahşiştir, belboydur, komidir, garsondur, animasyondur falan. Oralar on numara. Kemer bölgesi bitmiş artık. Neyse arkadaşlar, bu kadar selam kelam yeter. Aklıma gelen soru var mı? Aklıma gelmişken cevaplayayım. Instagram'dan falan yazıyorsunuz bana. İşte yabancı dilim var, otel tecrübem yok. Hangi departmandan başlayayım diye. Yani şöyle olmuyor. Otele gidip selamünaleyküm, aleykümselam. Ben iş başvurusuna geldim. Ha, buyurun, hangi departman? Yani benim İngilizcem var, Rusçam var. Tipim de düzgün. Beni alın. Yani böyle olmuyor iş başvuruları. Bir mesleğiniz varsa, daha önceden yaptığınız bir meslek, atıyorum bulaşıkçısı, bulaşık veya F&B ya da bar ya da animasyon. Bir şeyiniz varsa, bir mesleğiniz, ona göre iş başvurusu yapacaksınız. Veya can kurtaran kimliğiniz varsa, işte diyeceksin İngilizcem var, Rusçam var. İşte can kurtaran yok gümüşüm, altın, bronzum neyse artık ne hatsa ona göre alırlar, değerlendirirler. Ama sıfırdan yabancı dilim var diye koştur koştur gelirseniz, yani bir mesleğiniz yoksa biraz zor. Tanıdığınızın vasıtasıyla gelmeniz gerekiyor. 15 yaşında işbaşı yapar mıyım, iş bulabilir miyim diyorsunuz. Yani daşşağına sormuyorsanız 15 yaşında <laughs> bakkala ekmek almaya gidersiniz arkadaşlar. Başka bir işe yaramazsınız 15 yaşında. Anca 31 çekersiniz. Sormuyorsunuz. 31 çekmeye devam. Onun için annenizin yaptığı keki, poğaçayı yemeği yiyin, yatın aşağı. Yabancı dil öğrenmeye bakın. Bak videonun sonuna geldik ama biraz daha uzatabilirim. 15 yaşında, 16, 17, 18. 18'e kadar Comolokko. Arkadaşlar, stajyer arkadaşlar hariç, turizm sektöründe okuyan, turizm otelcilikte okuyan stajyerler hariç 17 yaşında buralarda çalışamazsınız. Onun dışında 18'i doldurmanız icap ediyor. Yani Bu işin meraklısı arkadaşlar var. Instagram'da yazıyorsunuz. Şu anda detaylı detaylı cevaplayamayacağım. Birazcık kafam rahat olursa soruları çıkartıp sizlerle konuşmayı düşünüyorum. Sadece o sorularla ilgili video çekmeyi düşünüyorum. Benim size arkadaş olarak, abi olarak, Mustafa Sürek olarak tavsiyem, hangi yaşta olursanız olun, genç arkadaşlar, özellikle bayanlar, mutlaka ama mutlaka İngilizce öğreniyorsunuz. Tekrar söylüyorum ama böyle İngilizce öğreniyorsunuz arkadaşlar. İngilizce öğrenmezseniz mesleğiniz dahi olsa artık bu zamanda bir halt yapamazsınız. Bakın tekrar söylüyorum. Mesleğiniz olsa dahi bir yabancı diliniz, İngilizceniz yoksa hiçbir şey yapamazsınız. Artık yeni gelen gençler okullarda veya tek başına bir şekilde öğreniyor İngilizce İngilizce. Onun için öyle bizim yaşımızdaki arkadaşlar falan sıkıntı. Her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsanız, hangi yaş skalasında, hangi yaşta oluyorsanız olun, mutlaka İngilizce öğrenin. Ama ben Rusça öğrenmek istiyorum. Rusça öğrenirseniz biraz zamanınızı ayırmanız gerekiyor. Çünkü Rusça çok zor dil. Ben Rusça'ya verdiğim emeği İngilizce verseydim iki yabancı dil öğrenirdim. Her zaman söylüyorum. Zor bir dil. Çünkü Ruslar da İngilizce biliyor. Buraya geldiniz, komi, garson, bellboy veya animasyon. Bir yerde çalışacaksınız illaki. İş bulursunuz, sıkıntı olmaz. İngilizce bildiği için Ruslar rahat edersiniz. Ama bir Alman ağırlıklı otele gittiğiniz zaman Rusçanız bizi kime yaramaz. Çünkü Almanlar da İngilizce biliyor. Dolayısıyla İngilizce evrensel bir dil artık. Mutlaka İngilizce öğrenin. Faydasını göreceksiniz. Faydasını göreceksiniz. Yoldan geçerken selamünaleyküm, aleykümselam, çay içebilir miyiz, tanışabilir miyiz diye bile konuşsanız manita yapar geçer gidersiniz. Tamam. Sıvacı malacı arkadaşlar, sizlere söylüyorum, mutlaka yabancı dil öğrenin. Neyse, fazla uzatmaya gerek yok. Sevgili arkadaşlar, Antalya'dan turizm sektöründen tuhaf videolarla tekrar karşınızda oldum. Videoyu bitirmek zorundayım. Niye? Çünkü her şeyin bir sonu var. Bu videonun da bir sonu var. Akşam oldu. Hüzünlendim ben yine. Hasret kaldım gözlerinin rengine. Tuhaf videolarla tekrar karşınızda olmayı ümit ediyorum. Allah kaza bela vermezse. Turizm sektörünü, güvenlik camiasını sevdirmeye çalışıyorum. Rusları, Rus kültürünü, Slav kültürünü biliyorsunuz. Rus hatunlar başta olmak üzere sizlere ne yapıyorum? Anlatıyorum. Sevgili canlar, bana katlandığınız için çok teşekkür ediyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.